Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tabiriyle Ekrem İmamoğlu suç örgütü. Çıkar amaçlı hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, irtikap, şantaj, organize suç işlemek amacıyla kurulan Ekrem İmamoğlu suç örgütü ile ilgili. Ekrem İmamoğlu suç örgütünün etrafında veya lafı fazla uzatmadan Ekrem İmamoğlu çetesinin etrafındaki çember gittikçe daralıyor. Her gün Ekrem İmamoğlu etrafında son bir haftadır neredeyse her gün İmamoğlu'nun en has adamlarından tek tek itirafçılar çıkıyor. Bugün de arkadaşlar İmamoğlu'nun en yakın adamlarından birinin itiraf ettiği çıktı ortaya. Anadolu Ajansı'na da düştü bu haber. Haberde adam itiraf ediyor. İsmini falan anlatacağım. Çuval çuval paraları diyor ben taşıdım diyor Ekrem Bey'e. Şimdi sevgili izleyicilerim, Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili bu yeni tanık ifadelerini hala CHP'liler sulandırıyor. Siz onlara aldırmayın. Bakın ben şunu söylüyorum. Eğer bu ifadelerin yarısı bile değil, zekatı doğru olsa Ekrem İmamoğlu hala o terör ve uluslararası casusluk ve ihanet, hıyanet-i vataniye kanunu hariç buralardan alacağı cezalarla gün yüzü görmez. Yüzlerce yıllık, yani 100, 160, 170 yıla tekabül eden cezalar söz konusu. Yani ortaya çıkan öyle sıradan insanlar değil arkadaşlar. Tamamı Ekrem İmamoğlu ve onun has adamı Murat Ongun'un birinci derecede ekibinde olan insanlar. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yönelik yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan flash isimlerinden biri de Ahmet Çiçek'ti. Ahmet Çiçek Murat Ongun'un has adamı. Çiçek arkadaşlar savcılığa müracaat etmiş, etkinlik pişmanlık yasasından faydalanmak istediğini ve bu yasa çerçevesinde ifade vermiş. Savcılık da çağırmış tabii, ifade vermiş. İfadede diyor ki, birebir okuyorum size. 2019'dan itibaren reklam şirketlerinin İBB ile iş yapması için Murat Ongun ile anlaşması gerektiğini, Ongun'un firmalara işi ne kadar yapacaklarını söylediğini, bu şekilde usulsüz ihale süreçlerinin başladığını söylüyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı biliyorsunuz tarafından tutuklanmasının ardından <clears throat> başkanlık görevinden de uzaklaştırıldı İmamoğlu. Aralarında bulunan, iki İmamoğlu'nun birinci dairesinde bulunan, yani suç örgütü yöneticisi olmak ve suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek, ihaleye fesat karıştırmak gibi suçlarla suçlanan bu Ahmet Bey de Ekrem İmamoğlu gibi, yani ağır bir suçlamayla muhatap. Ve soruşturma kapsamında tutuklu bulunan Ahmet Çiçek arkadaşlar Mayıs'ın 6'sında savcılığa etkinlik pişmanlık kapsamında ifade veriyor. Öncesinde başvuruyor Mayıs başında ve bunlar da ayrıca iddialara göre yine İmamoğlu örgütü ve İmamoğlu çevresi ve avukatları tarafından bu tutuklu olan ve tutuksuz olanların aileleri ve bir tutuksuz olanların kendileri de tutuklular da bizzat tehdit ediliyorlar. Bununla ilgili biliyorsunuz dün bir haber düştü medya. İmamoğlu'nun avukatları bir itirafçı tehdit etmişlerdi ve cezaevindeki kayıtlarına baktılar. Kayıtlarda iddia doğru ve hemen avukat hakkında ve İmamoğlu hakkında ayrıca resen soruşturma başlattı savcılık. Şimdi Çiçek bu itirafları yaptıktan sonra arkadaşlar itiraflar yapılınca etkin pişmanlık yasası sizi hemen bırakmıyorlar. Sizin itiraflarınızı alıp elde ettikleri delillerle karşılaşıyor. Evet doğru. Aa daha fazla bilgi. Aa daha fazla bilgi. Aa daha fazla bilgi. Yani siz dosyanın üstüne yeni bilgiler katınca etkin pişmanlık yasası devreye giriyor. Yoksa girmiyor. Ve bunlar savcılık hemen bıraktığına göre demek ki çok büyük itiraflar yapmış. Zaten savcılık ifadesinin ardından İstanbul Sulh Ceza Hakimliği'ne sevk ediyor ve hakimlik tahliye ediyor. Şimdi ifadeyi okuyoruz arkadaşlar. İfadede Ahmet Çiçek'in enteresan bilgiler var. Bir ara FETÖ terörü, daha doğrusu FETÖ terör örgütüyle adı çok anılan Murat Kapki var arkadaşlar. Anlatıyor. Diyor ki Murat Kapki'nin sahibi olduğu Kapki Medya ve BFK isimli firmalara sahte fatura kestim. Biz de biliyoruz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde en büyük para hortumlanan yerlerden bir tanesi de Murat Kapki'nin şirketleri. Ve bu ortaya çıkılması oldu. Çiçek savcılık ifadesinde 2019'daki seçimlerin ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden reklam alanı kiralamak ve iş almak için İBB Başkan Danışmanı ve Medya AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun'la anlaşma yapılması gerektiğini belirtiyor. Ongun'un onayı olmadan reklam sektöründeki şirketlerin İBB ile iş yapmalarının imkansız olduğunu vurgulamış Çiçek ve şöyle devam etmiş. Okuyorum birebir. Bu yıllarda Murat Ongun'la birlikte fiyatları belirleme noktasında Eyüp Subaşı, bu da tutuklu, yetkiliydi diyor. Tüm reklam mecralarının fiyat listesini hazırlayarak Murat Ongun'a Eyüp Subaşı veriyordu. Murat Ongun da bu şekilde diğer firmalara bu işi sen şu kadar fiyata yapacaksın diye duyuruyordu. Bu şekilde usulsüz iş alımları ve ihaleler süreci başladı.
Şüphelilerden Murat Kapki ile samimiyetlerini ticari işleri nedeni olduğunu belirtiyor ve şöyle devam ediyor. Bir gün beni Ferko'da 21. katta bulunan ofisine çağırdı. Burada bana şirketlerden para çıkarmam gerekiyor. Bana fatura kesebilir misin diye sordu. Ben de Murat Kapki'nin teklifini kabul ettim ve %6 komisyonla anlaştık. Bunlar arkadaşlar hep naylon fatura. Sahtekarlık. Ben de bu tarihten sonra Murat Kapki'nin sahibi olduğu Kapki Medya ve BFK isimli firmalara sahte fatura kestim. Bu faturaları da savcılığınıza sunmaktayım. Bahsettiğim ofisteki bu görüşmelerden sonra Kapki ile telefonda fatura veya para alışverişine ilişkin herhangi bir görüşmem olmamıştır. Bu konuları Kapki ile WhatsApp üzerinden konuşuyorduk. 2023 senesinin sonlarından 2024 senesinin sonlarına kadar, yani yaklaşık bir yıl bu şekilde Murat Kapki'nin bahsetmiş olduğu şirketlerine fatura kestim. Kaç yüz milyon lira oldu çıkacak veya kaç yüz milyar bilmiyoruz. Yine bu yıllarda bir gün Murat Kapki'nin ofisinde baş başa görüştüğümüz bir esnada kendisine gelen bir telefon üzerine bir anda bana Berat'ı acil çağırın. Berat dediğim Murat Kapki'nin kardeşi Berat Kapkil. Çağırın diye talimat verdi. Sekreterleri bunun üzerine Berat'ı çağırdılar. Berat geldi ve Berat'a hemen yüksek bir sesle neyi bekliyorsunuz dedi. Ve ofisinden açılan bir yan odadan Berat iki bavul dolusu para alarak çıktı. Ofis, o odanın içerisi bavul doluydu ve ayrıca çok büyük bir çelik kasa vardı diyor. Demek ki oturduğu yerden ofis, onların ofisi çok büyük olur. O dipteki odalar üst üste olan bavullar, kurumuş bavulları görüyor ve çok büyük bir kasayı da görüyor. Diyor ki kardeşine kendi adına koruma tahsisli olan aracıyla parayı götürmesini ve arka tarafta bulunan VIP asansörü kullanmasını söyledi diyor. Sonra Berat Kapki bavulları alarak ofisten ayrıldı diyor. Çiçek sonra devam ediyor ifadesinde, ismini hatırlayamadığı bir arkadaşının kendisini arayarak acil paraya ihtiyaç olduğunu söylüyor falan, devam ediyor. İşte 80 milyon, Acarkent'teki 80 milyon liralık olan villasını 45-50 milyona satmak istedim. Fakat diyor, normalde Murat Kapki bunun üstüne atlardı çünkü %100 kar vardı. Fakat Murat Kapki dedi ki benim biraz paraya sıkıntım var dedi diyor. Nakit yakın olsun, nakit elimin altında olsun diyor. Dedi. Sıkıntı değil, elimde nakit olsun diyor. Halbuki diyor Kapki bu devirde bunun üstüne hemen atlaması gerekiyordu. Diyor benim anladığım kadarıyla bu soruşturmadan ve 19 Mart'ta gerçekleştiren operasyondan haberi vardı Murat Kapki'nin. Zaten kendi ağzından yine bu soruşturma dosyasından ve yapılacak operasyonlardan haberin olduğunu bizzat bana söyledi diyor. Yani Ekrem İmamoğlu suç örgütü savcılığın tanımıyla bu operasyondan haberi var arkadaşlar. Devam ediyor.
Murat Kapki ile yine ofisinde bir gün görüştüğümüz esnada bana yapacağı ödeme yerine 7 adet iPhone 16 Pro Max verdi. Ben de bu telefonların ne alaka olduğunu sorduğumda bana gülerek bunlar fazla kaldı dedi. Ben de bu telefonları kabul ettim. Hatta bir tanesini de muhasebecime hediye olarak verdim. Tahmin ediyorum ki bu telefonlar haberlerde de yer alan CHP delegelerine dağıtılan fazladan kalan telefonlardır diyor. Abi, o iPhone 16 Pro Max'te kaç yüz bin bilmiyorum yani. Kullanmadığım için herhalde 100 bin lira vardır. En az 70-80 bin lira vardır diye düşünüyorum. Ve Ahmet Çiçek İBB'ye yönelik ilk soruşturma sonrası, operasyon sonrası şüpheli Serkan Öztürk'ün ofisinin Polat Rezidans'ta olduğunu söyledi ve şöyle devam ediyor. Bu bilgiyi haberlerden bilindiği üzere Ekrem İmamoğlu'nun bu otele gizli toplantılar yaptığını gördüğümde ve bağlantılı olabileceğimden dolayı savcılığımıza belirtmek isterim. Televizyon kanallarında yer alan Ekrem İmamoğlu'nun gizli toplantı yaptığına dair otel ve kameraların bantlandığına ilişkin haberlerde yer alan kamera görüntülerinin de Murat Kapki isimli şahsın net olarak göründüğünü tespit ettim. Hatta sırtındaki çantası emniyette taktığı çantayla aynıdır. Görüntülerde yer alan bavullarda para olduğundan eminim. Çünkü ben de Murat Kapki'ye bavul ile para taşıdığımdan bavulun şişkinliğiyle şekline bunu anlayabilirim. Bildiklerimi açık bir net şekilde ifade ettim. Arkadaşlar tamam, bu organize bir suç örgütü. Fakat bu operasyonun yapıldığını devletten kim sızdırdı? Bu dosyada 1. Ekrem İmamoğlu vatana ihanet suçu, 2. Casusluk davası, 3. Bu sızıntıyı yapan kamu görevlileri ve onların örgüt cemaat bağlantıları deşifre edilmediği sürece Ekrem İmamoğlu dosyası benim için çöptür. İsterse 500 yıl alsın, ceza alsın. Hiç umurumda değil. Çünkü burada orada çaldığı bizim malımız çalışır yine 560 630 milyarı kazanırız biz millet olarak. Ve biz millet olarak çalışır yine kazanırız. Ama benim devletimin kılcal damarlarına, adalet sistemine gizliden sızmış, güvenlik sistemine gizliden sızmış bireyler varsa örgütler ve cemaatlerin deşifre edilip bunlara da Fethullahçı terör örgütü gibi acil bir sert operasyon yapılması gerektiği elzemdir. Bunlar yapılmadığı sürece hiç yapılacak 1 milyon yıl ceza da verseler benim umurumda değil. Önemli olan devletime sızılan kanalları ortaya çıkarıp o kanalları tıkamak. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve aşağıda da beğen butonunuza basmanızı rica ediyorum. Çünkü beğeni ve yorumlar aldıkça YouTube algoritması videoları daha çok ön plana çıkarıyor. Daha çok insanın görmesini sağlıyor. Hoşça kalın efendim.